seksen beşinci soruyla devam ediyoruz çocuklar. Yansıtalım bakalım. Şimdi burada dikkat edeceğiniz şu gözler, bakın sol tarafa bakıyor. O zaman bizim cevabımız da sağ tarafa bakacak değil mi? Bakın şurada olmaz, sola bakıyor. Bu da olmaz, sola bakıyor. Ne olacak? B veya D sağa bakacak. Şimdi bakalım bu ağzımıza bakalım şimdi. Siyah ağzı biraz böyle sol tarafta. O zaman aynadan yansıdığında biraz sağ tarafta olacak. Yani şunun gibi olmaz değil mi çocuklar? Biraz daha sağ tarafa, aynaya uzak yere gidecek. Cevabımız B seçeneği olacak. seksen altıncı soruda üç tane kutumuz var. A, B, C kutuları. C, A'nın arkasında üstünde biraz değil mi? İkinci katta gibi. Şimdi bunları yansıttığımızda bir kere aynaya en yakın olan B yine aynaya en yakın yerde olacak. Ve tam ters şekilde olacak değil mi? Şu şekilde. B tam ters şekilde. Bakın böyle olamaz. Zaten uzakta. Ee, yakın ama bakın yön değiştirmemiş değil mi? Ters olacaktı. Bu da olmaz. Bakın C ve D seçeneklerinde güzel. Hem aynaya yakın olmuş sol tarafta hem de ters çevrilmiş. Peki C'ye bakın mesela şurada. C'nin ters çevrilmesi gerekiyor ama C şıkkında bakın C aynen kalmış. Olmaz değil mi çocuklar? C'nin ters çevrilmesi gerekiyordu. O zaman cevabımız D seçeneği çocuklar. seksen yedinci soru. Bol bol renk var çocuklar. Şimdi yine aynaya en yakın olan en yakında olmalıdır. Kuralımıza bakalım. Şu mor ve pembenin en yakında, yani şöyle sol tarafta olması gerekiyor. Bakın mor ve pembe sol tarafta, mor ve pembe sol tarafta, diğerlerinde değil. Ama bakın mor üstte olacak değil mi çocuklar? Üstte olan mor olacak. Yani şu. Bakın burada pembe üstte olmuş, C seçeneğinde olmaz. O zaman cevabımız ne olacak çocuklar? A seçeneği olacak. seksen sekizinci sorumuza baktığımızda da yine aynaya yakın olan kırmızı yine aynaya yakın olmalı. Kırmızı aynaya yakın, yani en sol tarafta olmalı. Şunun gibi. Dolayısıyla bir de nerede var? D seçeneğinde var. Ama mesela en sonda, en uzakta ne olmalı? Bir mavi olmalı en küçük. Halbuki B seçeneğinde sarı olmuş. Olmaz. Bakın D seçeneğinde mavi olmuş. Evet, cevabımız D seçeneği çocuklar.